Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile Mobile oynayacağız. Evet. Şimdi hemen şuraya atlayacağız. dört numara işaretli yere. Bir işaret koydum. Şimdi ilerleyelim. Yetişir herhalde ya. Değil mi arkadaşlar? Yetişir herhalde. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Gelmek üzereyiz. Geldik hatta zaten. Abo, iyi atlayan olmuş buraya. Ben hatta yetişemedim ki ya. Ha şurada araba var, şuna gidelim. Burada tutamayacağım. Buraya atlayan olmuş şuraya gelsin. Adam var şurada mı şurada. Hemen kaçmam lazım.
Bring up voice chat.
Arkadaşlar sesi güzel değil mi? Bakın şimdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Ananı. Kaç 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 kaç. Oha! Adam hile. Adam hile arkadaşlar. Evet, adam hile oldu belli. Çünkü ben arabadayken adam beni vurdu. Bu nasıl bir şeylik ya? Anam şeyim azalacak. Ya.
Location.
Nasıl azaldı ya? Neyse bu sefer win alacağız ama. Bu sefer win alacağız. Bir atlamam lan oraya doğru. Bıktım ya. Arkadaşlar bir küfür edip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Diyor öne girdim ben başlayacağım. Arkadaşlar girdim. Şu an. Yeni girdik.
Dur be, dur böyle çömel. Çömel böyle.
Kim konuşan ya?
İki numaralı.
Kim konuşuyor lan gidiyor bir. Bıktım ya. Konuşmayın lan. Arkadaşlar sesim geliyor mu bilmiyorum. Gelirdir herhalde yani, gelmeyecek diye bir şey yok da şu an. Arkadaşlar kameramı açmamı, açmak istiyor, açmamı istiyorsanız yirmi beş bin like bekliyorum sizden. Daha iki dakika olmuş lan, iki dakika dolmuşuz lan. Evet. Hemen bir hızlı istek, hemen bir hızlı istek. Evet, takip edin tabii ki. Niye takip etmiyorsunuz lan? Bilmiyorum, biraz salaklık yaptı. Yardır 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 yardır. Ben şuraya gideceğim burada. Belki yine karakolda da de çıkabilir. Orada çünkü çıkıyordu. Bir ara. İlk tane M dört bulmuştum. Birisini aldım. Bir de M dört yüz almıştım. Öyle win almıştım. Video çekmemiştim. Çekerdim ve çekem çekmedim. Çünkü üç dört video atmıştım o gün. Fazla atmıştım. Şu onu da çekip atarsam daha çok olur. Fazla abartmamak için bildiğiniz şekilde. Lan oğlum sen ya abi buraya niye lootluyorsun lan sen? Lan çıksana önden. Kaç kaç kaç. Al şunu.
Çok çık çık. Oh be. Sonunda ya. Arkadaşlar çantam yok, özür dilerim. Çünkü almıştım ve gidiyor hemen ya. Yeni çanta alacağım, gitmeye çanta yok ki işte. Olsa. Al olur pompalı, olur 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 olur. Ama D P değil, A K daha iyi. Al şu pompalı şeyini. Mermisi daha şunu. Kim sıkıyor ya? Sıkan kim? Lan sıkmayın la. Lan mermi mi harcanır lan? Salak. M dört yüz alırım. Öldürdüler herhalde. Lan öldürün lan şunu. Yeter ya. İkide bir sıkıyordum bunu. Kafam beynim şişirdi lan. Bu ne ya? Hepimiz burada değiliz. Üç kişi buradayız. Kal olduğun yerde. Kim tutuyor? Adam ne? Oo, uçuş dürbün mü? Güzel. Üç M dört yüz değil mi? M dört yüz dürbünü olmaz zaman adam olması biraz oluyor benim. Benim için zor oluyor. Yine mi adam var lan, bu ne? Şimdi atlamaz sandım var ya, ben de buraya atladım ya. Al şunu, dürbünü al. Heh. Al, al, al. Biraz şu an çok iyiyiz. Hatta çok iyi oldum. Şu adam mı? Yok, motormuş herhalde. Hadi gidelim artık. Biz yine bayağı uzaklaştı. Bir tane şunu içelim. Canımız yine fullensin. Bir tane şimdi biter ya. İkisi kalsın, savaşa savaşa tam girerken içeriz. İyi olur. Mermi de, mermi değil bunun. yirmi bunda var. Tekli alma bunu. Hepimizi manyak yaparlar. Fena olur. Tamam, hola var. Hola'yı D P'de çok seviyorum. Hola'yı. Hiç zıplamıyor, hiçbir şey yapmıyor yani, çok iyi oluyor. altı x de iyi oluyor. sekiz takılsaymış daha iyi olacakmış. <laughs> Kafayı yemişiz ya, bu ne ya? Adam yok mu lan etrafta? Bir kill ha? Ya iki kill pardon. İki kill'le challenge, iki kill challenge. Dur söylemedim. İki kill'le challenge yapacağız. Dur ben iki kill almam lazım. Canım fullemiş lan. Al mermi. Almıyorsun. Sen kim?
Sen kimi öldürdün lan? He? Söylesene bana. Ben de burada tek kaldım ya. Ben şunu yükleyeyim dur. Oo. üç x. Tak şuna. At bunu. Varmış ondan. altı x altı x kalsın. Al. Göz yalan. <laughs> Yakışıklı olalım. Birazcık. Bakayım gözü gözüküyor mu? Oo. Yakıyor vallahi. What? Ondan ne çıkıyor oğlum sen ya? Öldür bari. Öl. Butuna bak. Lan. Oh. Üf. Ölüyordum az var ya. Lan yeter. Oh. Yanlış mermi aldım ama olsun. Boş mu? Nasıl alamam? O iki numara aldım ya. Tövbe tövbe. Bir numara şey gitmiş anasını satayım. Ölecek burada. Ha? Ana gördüm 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 gördüm. Adam gördüm adam gördüm. Bu da değil. Dürbüne geçme ya. Eğil, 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 eğil. Alan içine alan. Alan daralmış. Yerimi ama arkam iyi değil. Ana gördüm. Gördüm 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 gördüm. Adamlar gerçekmiş ha. Öyle lan. Oh oh oh. Lan işte alsana lan. Al şunu da. Şurada bir gelin bir, bir iyi bakalım. dört gerek yok, altı x var. Boş malzeme olmaz. O yedi tane bunda mı var? İç iç. dörde kadar iç. dörde inen kadar. İkisi eşit oldu mu sekiz oluyor. Daha iyi olur. Tamam fulledi lan. Arabayla geldi herhalde. Beni al bakayım buradan. Burada bir yargı dağıttım da şöyle. Hadi buradan gidelim.
La fren tutmuyor lan. Şöyle bir şey koymaya gerek var tabii. Şöyle şöyle doğru gidelim. Şöyle doğru gidelim bakalım. Ne yapacağız? Şuradan şuradan geçeriz herhalde. Hop pıçık. Pıçık. Buradan geçtik. Bakalım yine doğru gidiyoruz. on sekiz kişi var. on altı kişi yani biz ikimiz hariç. on altı kişi. Lan dön dön. Şuraya doğru gidelim bakalım bura iyi. Evleri var ya. Kaldı şu yerde. Şöyle. Şu arabayı da şöyle bırakalım. Şöyle gireyim. Lootlamamışlar herhalde. Ne bileyim. Lan girsene içeri. üç yüz. Ne? üç yüz beş mi? Neyse daha kemer salak şimdi. O kadar da değil. Ben boş boşuna aldım da. Hava takmış lan. Git alamıyorum. Şunu, şunu at. Kit al. Aldım. beş kit çok iyi. Şöyle bir pusalım da. on kişi kalmış lan. What? Şu tavası yoktur belki tavası, tavayı alsın. Lan! Şuna bak ya. İşaret atmıyor ya. Heh. Ben tavam yeni aldım. D P var, Vector var. O M dört yüz işaretledim ya. Yanmadı lan hiç. Sıkar al sıkar bak. Lan Vector'a ne yapacaksın oğlum sen? Lan vallahi kafayı yemiş ya. altı x alsam ben ne yapsam sprey sprey atardım. Ondan kızlar taş taş. O bot hangi yerden sıktı? Bot da değildir ha. Belki bot taklidi yapabilir. Ulan var ya bizi sıkıştırmasın şimdi buraya. Yok herhalde. Ya ortalığa çıkacak en azından. Ulan yine küçülmüş ya. Ne ara ama. Tövbe. Aynı sesle diyorum. Bizim kim? Bizim adam mı? Hadi be, bunlar bizi öldürebilir ha. Sıkıntı. Bir işaret atalım.
Lan bot. Musun? Neyse. Bilmiyorum. Abi tara tara. Tek altı x şuna. Da abi ikide bir kaçıyor ya. Şöyle bir kısalta. Uf. Canı bayağı yedi. Canı bayağı az yani. Nasıl bayıldın ya? Gel eve, gel eve. Gel lan. Gel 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 gel. Vurmasa bizi var ya. Oğlum niye ölüyorsun ya? Al şuna bir git. Lan bir tane bir tane. Varmış, bırak. Püf. Oo. Bir şöyle bir sıkıyor ki şu an. Yedi bir tane. Uf uf. Ya abi sıkma. İç şunu iç iç iç. İç şunu iç iç. Altı kalsın. Aşağı giremeyeceğiz herhalde ya. Şuradan bir atla. Yardır. Yardır. Oha. Kaçtım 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 kaçtım. Bas bir git. Bir numara ölme. Ölmem hatta. Bir numara ben daha bir şey yapamam. Alan dışında kaldım bir kere. Tekli bırak, bırak kalmak istemiyorum ama. Hadi yardır o zaman ya. Tut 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 tut. Ya hadi be. Yetişmedi o zaman.
beş kişi kaldı. Onun iki, iki takım var ya. Ne yapacağım onu bilmiyorum. Kesin yenileceğiz be. Bu ne ya? üç x dolu bu ne lan? Loot dünyasına mı düştük? Pardon, üç x dünyasına. Şuradan bir adam gördüm ama. Hadi üç kişi kaldı be. Hadi bir canını yiyeyim be. Bir win geliyor herhalde. Geliyor dayım. Anam. Kıyamet kopacak herhalde. Nasıl ya? Bomba gider buraya. Deneme bir iki üç. Gitmeyecek bence. Alan da dışındayım. Ta ta ta. üç tabi iç iç iç. İç iç iç. bire iki. iki bir. İkisi takım değil, onlar ikisi savaşıyor. Hayır. Ya abi be. İkisi de takılmış ha. Tüh be. Görmedim ki. Olsun. Yine iyiydi. Yine tamam, geç geç. Evet. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ee, görüşürüz ve bay bay.